Efsane kadrolar Milan 2007. 2005 yılında İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Liverpool'a karşı dramatik bir şekilde kaybettiği unutulmaz finalin ardından 2007 yılında tekrar İngiliz ekiple bu sefer komşu Yunanistan'ın başkenti Atina'da karşılaşan Kırmızı Siyahlılar sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrılarak kupayı müzesine götürdü. Son yıllarda o eski ihtişamlı yıllarını arayan Milan, Şampiyonlar Ligi'ni kazanan efsane 2007 kadrosu üzerinden tam 13 yıl geçti. O ilk 11 şu anda nerede? Nelson Dida. Şu anda Milan U17'de kaleci antrenörlüğü yapan Brezilyalı kendi gibi takımına hizmet edecek gençleri hazırlamaktadır. Pablo Maldini, Milan sportif direktörü olan kulübün efsanesi, aynı zamanda Miami Futbol Kulübü'nün ortaklarından biridir. Alessandro Nesta, Serie B ekiplerinden Frosinone'yi çalıştıran forvetlerin korkulu rüyası takımıyla ligde 3. sırada bulunuyor. Marek Jankulovski, futbola başladığı Çek ekibi Banik Ostrava'nın sportif direktörlüğünü üstlenmektedir. Massimo Oddo, en son Perugia'yı çalıştıran teknik adam 4 Ocak 2020'de görevinden ayrıldı. Gennaro Gattuso, sert oyunu ve bitmek bilmeyen enerjisiyle hatırladığımız Gattuso şu sıralar Napoli kulübünde görev yapmaktadır. Andrea Pirlo, Milan dışında ülkesinde Inter ve Juventus formalarını da giyen Maestro şu sıralar Conte'den feyz aldığını ve teknik direktörlük kariyerine başlamak için sabırsızlandığını belirtmiştir. Massimo Ambrosini, 2014 yılında futbolu bırakan orta saha Sky Sports'ta yorumculuk yapmaktadır. Clarence Seedorf, en son Kamerun milli takımını çalıştıran Surinam asıllı Hollandalı oyuncu şu sıralar yardım kuruluşları ve FIFA organizasyonlarında boy göstermektedir. Kaka, dönemin en büyük yıldızlarından olan ve Brezilya milli takımını 92 kere terletmiş olan süperstar en son Orlando City formasını giyerek yeşil sahalara veda etmiştir. Filippo Inzaghi, Sir Alex Ferguson'a göre doğuştan offside olan ama golü koktan yapısıyla İtalya Ligi'nde fırtınalar estirmiş santrafor şu sıralar Serie B'de en yakın rakibine 17 puan farkla lider bulunan Benevento kulübünde görev yapmaktadır.